Arkadaşlar merhaba. Bugünkü içeriğimizde hücre teorisi, hücre zarı ve hücre duvarının özellikleri var. O halde meşhur girişimizi yapalım ve diyelim ki çaylar ve kahveler yapıldıysa Felis Can Biyoloji başlasın. Hücre ilk defa bin altı yüz altmış beş yılında Robert Hooke tarafından keşfedildi ve daha sonrasında e, Leeuwenhoek, Matthias Schleiden ve Theodor Schwann gibi bilim insanları e, hücreler üzerinde çeşitli çalışmalar yaparak bugün hala günümüzde geçerliliğini koruyan hücre teorisini e, geliştirdiler. Hücre teorisine baktığımızda hücre teorisi e, bütün canlılar bir ya da birden çok hücreden oluşmuştur. E, prokaryot ve ökaryot hücre kavramını hatırlayın. Prokaryotlar her zaman tek hücreli ama ökaryotlar tek ya da çok hücreli olabilirler demiştik canlıların ortak özelliklerini konuşurken. E, hücreler canlının yapısal ve işlevsel birimi e, ve biz bir e, canlı materyale canlı diyebilmemiz için hücre denilen, hücre zarını barındıran, içerisinde sitoplazması olan, en az bir tane ribozom organeli olan ve sitoplazmik ortamda D N A ve R N A taşıyarak bazı metabolik aktiviteler gerçekleştiren en küçük yapı birimine hücre demiştik ve canlılığı da hücreyle eşleştirmiştik. Yeni hücreler var olan hücrelerin bölünmesi sonucunda, e, meydana geliyor. Yani her yavru hücrenin bir tane atasal hücresi vardır diyoruz. Hücreler kalıtım materyali olan D N A ve R N A taşırlar ve bu D N A ve R N A'yı alt nesildeki yavru hücrelere de aktararak kendi genomik yapılarını koruma eylemi gösterirler. Tüm metabolik olaylar hücrenin içerisinde bulunan sitoplazmanın içerisinde gerçekleşir ve sitoplazma aslında canlılığın ve işlevselliğin kazanıldığı en önemli merkezlerden birisidir diyoruz. Hücre zarının özelliklerine baktığımızda hücre zarı esnek, ince ve seçici geçirgen bir yapıdadır. E, iki tabakalı fosfolipitten oluşuyor. Bu fosfolipid tabaka bizim için önemli. Görselde de gördüğünüz üzere morla çizilmiş olan yapılar fosfolipid tabakaların her biridir. Ve biz fosfolipidleri hatırlarsanız e, özellikle organik bileşikleri konuşurken konuşmuştuk. Fosfolipid diyebilmem için ya da bunu sentezleyebilmem için elimde bir tane gliserol adını verdiğimiz molekülün bulunması gerekiyordu ve gliserol üç bağ yapar demiştik. Yapmış olduğu bağlardan ilk ikisini yağ asitleriyle sonuncusunu da fosfatla yaparsa biz bunu fosfolipid diye okuruz demiştik. İşte morla gördüğünüz şu baş kısımlarına baktığımızda baş kısımlarında fosfat ve gliserolün kendisi vardır.
O zaman bu kısımlar gliserol ve fosfattan oluşur. Gliserol ve fosfat özellikle suyla temas edebilir arkadaşlar. Bu yüzden de hücrenin dışı ile hücrenin içinde bulunan sitoplazma ile doğrudan temas halindedir görselde de gördüğünüz üzere. Yani bu kısımlar gliserol ve fosfat taşıyan baş kısımları suyla temas edebilir durumdadır. Fakat yağ asitleri özellikle uzun karbonlu zincirlerden oluştukları için ve özellikle yağ olmaları sebebiyle sudan kaçarlar. Bu yüzden de bu aslında uzun zincirler olarak gördüğünüz yağ asitleri birer kuyruk kısmıdır ve baktığınızda bu kuyruklar birbirlerine dönük olarak dizilmişlerdir ve yağ asitleri birbirlerine bakacak şekilde sudan da kaçtıkları için bu şekilde konumlanmışlardır. Ve aslında fosfolipitler sürekli olarak hareket halindedir arkadaşlar. Biz bunu e, hücre zarı dinamik yapılıdır diyoruz. Sebebi de şu: hücre zarında bulunan bu fosfolipitler sürekli olarak bir döngü içindedir ve birbirleri etrafında dönerek hücrenin daha dinamik bir yapı, daha esnek bir yapı kazanmasını sağlıyorlar. Bunun dışında hücre zarına baktığımızda hücre zarında özel porlar var. Porlardan kastımız proteinler arkadaşlar. Ve bu proteinler yardımıyla hücre aslında ne yapıyor? Madde alışverişi yapıyor. Gördüğünüz üzere zarı boylu boyunca delip geçen bir protein. Yine baktığınızda fosfolipitlerin arasına yerleşmiş olan birer protein molekülü var. Proteinler hücre zarında önemli görevler üstlenecekler. Birazdan da bu önemli görevleri konuşuyor olacağız. Ee, bunun dışında e, hücre zarı seçici geçirgendir dedik. Yani hangi molekülün zardan geçebileceğini ya da hangi molekülünü zardan geçemeyeceğine karar veren yine hücre zarının kendisidir. Ve hücre zarından geçen moleküllerin özellikleri, işte suda mı çözünüyor, yağda mı çözünüyor, negatif yüklü mü, pozitif yüklü mü gibi durumları hücre zarından geçişlerini belirleyecektir. Peki hücre zarının görevleri neler? Bir kere madde alışverişini sağlamak en önemli görevler içerisinde yer alıyor. Hücreyi dışarıdan sararak aslında hücre dediğiniz o e, en küçük yapı birimini e, bir sınır içerisinde tutuyor. Hücreyi dış etkenlere karşı koruyor. Hücrenin dağılmasını engelliyor ve hücreye şekil verme görevleri var. Hücre zarının moleküler yapısına baktığımızda hücre zarında proteinler, lipidler ve çok çok az miktarda da olsa karbonhidrat molekülleri var. Ve baktığımızda ki size sorularda en çok sorulacak olan kısımlardan birisi bu. Bu moleküllerin zarda bulunma miktarlarını sıralamanızı isteyecekler. Hücre zarı, zarında en fazla miktarda protein bulunuyor arkadaşlar. Proteinlerden sonra lipidler yer alıyor ki bunlar fosfolipidler ve bir miktar kolesterolün kendisi. yüzde iki ile üçü geçmeyecek miktarda da hücre zarında karbonhidratlar bulunuyor.
Hücre zar modeline baktığımızda hücre zarını akıcı mozaik zar modeli olarak tanımlayacağız ve bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Singer ve Nicholson adındaki bilim insanları akıcı mozaik zar modelini bularak aslında bugün kullandığımız çift katmanlı fosfolipid tabakayı da açıklamış olan, e, bilim insanlarının kendisi. Ve özellikle az önce de konuştuk, fosfolipid yapısına baktığımızda bir fosfolipid yapabilmemiz için elimizde bir molekül gliserol bulunması gerekir dedik. Gliserol kural olarak üç bağ yapar. Yapmış olduğu bağlardan ilk ikini yağ asitlerini, sonuncusunda fosfatla yapıyorsa buna fosfolipid deriz dedik. Ve gliserol ve fosfat baş kısmı olarak tanımlanıp suyla temas edebilir dedik. İşte suyla temas edebilirlik durumuna hidrofilik olma diyeceğiz. Hidrofilik bir kısımdır aslında baş kısmı. Fakat yağ asitleri uzun karbon zincirlerinden oluştukları ve yağlar da suyu sevmedikleri için sudan kaçacak şekilde konumlanıyorlardı. Bu yüzden de hidrofobik kısım da burasıdır. Bu yüzden de yağ asitlerinin kuyruk kısımları birbirine dönük olarak dizilmiştir dedik. O zaman hidrofobiyi fobiden kodlayabilirsiniz. Sudan kaçma eğilimi gösteriyorlar. Aynı zamanda E, zarda bir steroid molekülü olan, e, kolesterol molekülü de var. Yine kolesterol zara esneklik ve madde geçirgenliğini artırıcı yönde etki gösteriyor. Glikokaliks dediğimiz glikoprotein ve glikolipidler hücre zar modeli için oldukça önemli. E, bunun sebebi şu. Şimdi arkadaşlar glikoprotein diyoruz. Adı üstünde gliko yani karbonhidratlı bir zincir ve bir protein molekülü göreceğiz. Eğer bir karbonhidrat zarda bir proteine tutunduysa buna glikoprotein diyeceğiz. Hemen görsele bir bakın. Görselde maviyle gösterilen şurada proteinler var. Bu proteinlerin üzerine bir karbonhidrat zinciri tutunmuş ve glikoprotein ismini verdiğimiz yapıları oluşturmuş. Yine aynı şekilde bir karbonhidrat zinciri bu sefer hücre zarında yer alan fosfolipitlere yani yağ tabakaya tutunduysa bunu glikolipid diye okuyacağız. Hemen görsel üzerinden bir bakalım. Yine şu kırmızı kırmızı yağ asitlerinin ve, e, fosfolipitlerin bulunduğu kısma yeşil olarak tutunmuş, şurada görürsünüz belki. Yeşil olarak tutunmuş bu karbonhidrat zincirlerine de glikolipid diyeceğiz. Arkadaşlar glikoprotein ve glikolipidlerin tamamı hücre dışına bakarlar. Asla hücre içerisine bakma özelliği yoktur. Temel sebebi de şu. Bunlar hücre dışarısında olup bitenlerden aslında haberdardırlar ve dışarıda olan önemli olayları hücrenin içerisine taşırlar. Bu yüzden de glikokaliks dediğimiz tabaka Yani glikoproteinler ve glikolipidler her zaman hücre zarının dış yüzeyine bakacak şekilde konumlanırlar. Peki bunların görevleri ne? Bunların görevlerinden birisi antijenik özellik kazandırma. Mesela kan gruplarını konuşurken A kan grubu, B kan grubu diyorsunuz. A kan grubunda A antijeni, B kan grubunda B antijeni vardır diyoruz. Aslında bu antijenler glikokaliks tabakada yer alan yapılar. Bu yüzden de o hücreye antijeniklik kazandırma, hücreye özgü ve özellik kazandırma görevi tamamıyla bu hücre dışı uzantılardadır. Yine hücrelerin birbirini tanımasında ya da iki hücrenin birbirine bağlanmasında glikoprotein ve glikolipidler önemli rol oynarlar. Özellikle hücre zarının dış yüzeyinin negatif yük kazanmasında ya da uyarıları algılayan bir reseptör oluşturma gibi görevlerde dışarıdan gelen uyarıları tanımada, işte bir hormonun bağlandığı ve hücrede cevap oluşturduğu yapılar olarak karşımıza çıkabilirler. Bağışıklık sisteminde önemli rol oynarlar. Özellikle bir hücrede glikokaliks tabakasının bozulması hücrelerin kontrolsüz büyümesine, yani kanserleşmesine de sebep olan önemli bir yapıdır. Peki hücre zarından madde geçişini neye göre yapıyoruz? Hemen bunu konuşalım. Bir kere küçük moleküller hücre zarından büyük moleküllere göre daha kolay geçerler. Küçük moleküllerin taşınımı sırasında pasif veya aktif taşıma, büyük moleküllerin taşınımında ise endositoz ya da egzositoz dediğimiz bazı olaylar göreceğiz ve her hücre endositoz ve egzositoz yapabilme pozisyonunda olmayacak. Bunun dışında nötr atomlar iyonlara göre çok daha hızlı geçerler. Negatif yüklü iyonlar da pozitif yüklü iyonlara göre çok daha hızlı geçerler. O zaman bu ikisini sıralayacak olursak önce nötr yüklüler, sonra negatif yüklüler ve sonra da pozitif yüklü olanlar geçerek hücre zarında hiyerarşik bir geçiş sıralaması yapmış oluyorlar. Bunun yanı sıra yağda çözünen maddeler, mesela e, A D E K dediğimiz yağda çözünen vitaminler vardı. A D E K'ler B ve C vitaminine göre oldukça hızlı e, olarak zardan geçerler. Çünkü zaten zarın kendisi yağlı bir tabaka. Yağ tabakanın içerisinden yağlı bazı moleküller geçebilirler. Fakat su ve suda çözünen moleküllerin taşınımı için yine bazı proteinlere ihtiyaç duyuyor olacağız. Bu yüzden yağda çözünen vitaminler suda çözünen vitaminlere göre daha kolay geçerler. Keza yağı çözen moleküller de çok daha hızlı geçerler. Bu yüzden mesela alkol gibi e, bazı bileşikler zardan çok hızlı geçerek fosfolipid tabakadan hücre içerisine doğru hareket edebilirler. Farklılaşan bazı yapılar var. Şu an bunları sadece isimsel olarak bilmeniz yeterli. Çünkü her birini zaten konusu geldiğinde ayrıntılı bir şekilde konuşuyor olacağız. Hücre zarının farklılaşmasıyla villus ve mikrovilluslar oluşur. Yine yalancı ayaklar hücre zarının uzamasıyla oluşuyor. Sil ve kamçı dediğimiz yapılar hücre zarının farklılaşmasıyla oluşabilir. Pinositoz cebi dediğimiz özellikle sıvının içerisinde çözünen büyük moleküllerin taşınımı sırasında oluşacak. Yine e, Endositoz ve egzositozun içerisinde konuşacağız. Ve özellikle bakterilerde mezozom dediğimiz bir yapı var. Bakterilerde mitokondri olmaması sebebiyle hücre zarı aynı mitokondrinin iç zarı gibi kıvrımlar oluşturarak E T S elemanlarını bu mezozom dediğimiz hücre zar kıvrımının üzerine yerleştirip oksijenli solunum gibi e, solunum reaksiyonlarını yönetebiliyor. Bazı canlılarda hücre zarının dış yüzeyinde hücre duvarı ya da diğer ismiyle hücre çeperi dediğimiz ekstra bir zar tabakası yer alabiliyor. Bunlar genellikle bakterilerde, alglerde, mantarlarda ve bitkilerde var. Hayvan hücreleri kesinlikle ve kesinlikle hücre duvarı içermez. Sadece hücre zarı vardır. Ve hücre duvarına baktığımızda hücre duvarı cansızdır. Hücre zarına göre daha dayanıklı ve daha kalın bir yapıya sahiptir. Ve canlıyı dışarıdan gelecek olan mekanik etkilere karşı gö- koruma görevi vardır. Hücre zarı seçici geçirgen özelliğe sahiptir ama hücre çeperi cansız olduğu için tam geçirgen özelliktedir diyoruz. Şimdi hatırlarsanız özellikle organik bileşenleri konuşurken aslında her bir molekülü konuşmuş ve her bir molekülün e, bazı hücrelerin hücre duvar yapısına katıldığını söylemiştik. Bunları da hatırlatalım. E, canlı hücrelere göre çeperin kimyasal e, yapısına baktığımızda mantarlarda kitin bulunuyordu. E, bitkilerde ve alglerde selüloz dediğimiz hücre duvar yapısı bulunuyordu. Bakterilerde peptidoglikan ki peptidoglikanı ayırdığımızda peptido kısmı protein kısmı, gliko kısmı yine karbonhidrat kısmı, şekerli ve bol proteinli bir hücre duvarı var bakterilerde. Arkelerde bakterileri taklit ettikleri için ve e, bakterilere göre daha dayanıklı olmaları sebebiyle onlar da sahte, yalancı ya da diğer ismiyle, bu kısmın diğer ismi pseudo arkadaşlar. Pseudo peptidoglikan tabaka bulunabilir. Ama e, bitki hücrelerinde özellikle hücre çeperinin şöyle önemli bir görevi var. Biz bir bitki hücresinin genç bitki hücresi mi yoksa yaşlı bitki hücresi olup olmadığını hücre duvarının kalınlığından ayırabiliriz. Eğer bir bitki hücresi genç bir bitki hücresi ise genç bitki hücresinde hücre zarı ile hücre duvarı arasındaki mesafe olabildiğince azdır. Yani canlı henüz yeteri kadar e, selüloz depo edemediği için hücre çeperi oldukça incedir. Fakat yaşlı olan hücrelere baktığınızda yaşlı hücrelerde hücre zarı ile hücre duvarı arasındaki mesafe oldukça fazladır. Yani bu onun çok fazla miktarda aslında selüloz depo ettiğini gösterir. Bu yüzden de genç ve yaşlı bir bitki hücresini ayırt etmede hücre duvar yapısını rahatlıkla kullanabiliriz. Bugün hücre zarı, hücre duvarının özelliklerini konuştuk. Bir sonraki video içeriğimizde organellerin kendisi olacak. Lütfen organeller videosuna kadar kanalı arkadaşlarınıza paylaşmayı, videoları beğenmeyi ve tabii ki de yorumlar bırakmayı unutmayın.